Herkese merhaba. Yepyeni bir BrükselPod bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta NATO Genel Sekreteri Stoltenberg, AB'nin Avrupa'yı tek başına savunamayacağını belirterek birliğin tüm kanatlarını ABD, Türkiye ve İngiltere gibi AB üyesi olmayan NATO ülkelerinin koruduğuna işaret etti. Brüksel'deki Avrupa Koleji'nde yaptığı konuşmadan sonra AFP'ye verdiği röportajda Stoltenberg, AB'nin harcamaları arttırma ve savunma sanayisini düzene sokma çabalarını memnuniyetle karşıladığını söyledi. Ancak kıtanın Fransa Cumhurbaşkanı Macron tarafından desteklenen türden bir stratejik özerklik geliştirme çağrıları konusunda da şüpheli olduğunu söyledi. Brüksel merkezli bir kuruluş olan NATO kendisini dünyanın en başarılı askeri ittifakı olarak ilan ediyor ve bu da büyük ölçüde Amerika'nın harcamaları sayesinde. Stoltenberg, AB'nin savunma konusundaki çabalarını desteklediğini, bunun Avrupa güvenliği, transatlantik güvenlik için de iyi olacağını belirtti. Tüm bu çabaların memnuniyetle karşıladığını da altını çizdi Stoltenberg, ancak Avrupa Birliği Avrupa'yı savunamaz dedi. AB cephelerinin Kuzey Atlantik'ten Rusya'ya, AB üyesi olmayan NATO üyeleri ABD, Kanada ve İngiltere tarafından savunulduğunu belirten Stoltenberg, Güneydoğu kanadının savunmasının da aynı şekilde AB üyesi olmayan Türkiye tarafından üstlenildiğini kaydetti. Stoltenberg, Türkiye'nin Suriye ve Irak ile sınırı bulunduğuna, IŞİD ve uluslararası terörizme karşı verilen mücadelede son derece önemli rol oynadığına dikkat çekti. Stoltenberg, ancak en önemlisi konunun siyasi boyutu dedi. Çünkü Avrupa ile Kuzey Amerika arasındaki bağları zayıflatmaya, bölmeye yönelik her tür girişim sadece NATO'yu değil Avrupa'yı da bölecektir uyarısında bulundu. Yine geçtiğimiz hafta Komisyon Başkanı Von Der Leyen, Amerika Başkanı Joe Biden'la bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Görüşmede ilk olarak Airbus-Boeing anlaşmazlıkları bağlamında hem uçak hem de uçak dışı ürünlere uygulanan tüm tarifeleri ilk 4 aylık bir süre için askıya almayı kabul ettiler. Bunun da Atlantik'in her iki yakasındaki işletmeler ve endüstriler için harika bir haber olduğunu ve önümüzdeki yıllarda ekonomik işbirliği için çok olumlu bir sinyal olduğu belirtildi. Covid-19 salgını ve aşıları da tartışma konusuydu. Dünyayı gelecekteki pandemilerle yüzleşmeye daha iyi hazırlamak ve dünya çapında sağlık güvenliğini iyileştirmek için Başkan Biden 21 Mayıs'ta Roma'daki Küresel Sağlık Zirvesi'ne davet edildi. Daha sonrasında da iklim eylemi konusu, ekonomik ilişkilerin geleceği ve dış politika ile ilgili konular da tartışıldı. Ayrıca Avrupa Komisyonu 8 Mart Dünya Kadınlar Günü vesilesiyle bazı açıklamalarda da bulundu. Geçen yıl zor bir yıldı. Sağlık hizmetlerinde ön saflarda çalışanların çoğunluğunu kadınlar oluştururken pandemiyle alakalı karar alma süreçlerinde zar zor temsil edildikleri belirtildi. 17 AB üye devleti de dahil olmak üzere 87 ülkedeki ulusal özel COVID-19 görev güçlerinin %85.2'sine erkekler liderlik ediyor. Komisyon Avrupa'da ve ötesinde kadın ve erkek arasında daha fazla eşitlik sağlamak için hiçbir çabadan kaçınmadığını ve AB'nin cinsiyet eşitliği stratejisinin temel unsurlarından birini sunarak eşit ücret ilkesini uygulayan yeni tedbirler için bir teklif sunduğunu belirtti. Cinsiyet eşitliği Avrupa Sosyal Haklar Sütunu'nun temel ilkelerinden biridir ve cinsiyet eşitliği AB'nin dış eyleminin de merkezinde yer alıyor. AB Toplumsal Cinsiyet Eylem Planı eşitliği teşvik etmek ve dünyanın her yerinden kadın ve kızların demokrasi, adalet, barış ve güvenliğin şekillendirilmesine katılma yetkisine sahip olmalarını sağlamak için cesur ve operasyonel bir gündemin ana hatlarını çiziyor. Ayrıca ilerleme zor kazanılır ancak kolayca kaybedilir. Avrupa'nın kadın haklarında öncü olarak kalması için çalışmalıyız. Geriye kayma bir seçenek değil ve ilerlemeye devam edeceğiz açıklamalarında bulundu. Ve ben de 8 Mart Dünya Kadınlar Günü vesilesiyle tüm dünyanın kadınlar için daha yaşanabilir bir yer olmasını diliyor ve beni dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki BrükselPod bölümünde görüşmek üzere. Hoşçakalın.